Yepyeni bir regülasyonla birlikteyiz. Artık işte Pire 250, Atina 500, Atina 800 değil.
Bunu burada herkes yapabilir.
Hı.
Aslında yönetilmesi gereken başka önemli bir süreç de var.
Golden Visa sürecindeki bütün evleri Airbnb'ye çevirerek en yüksek kazançları elde ettik. Kartal'dan, Bostancı'dan alacağınız bir evle şu anda Atina'nın merkezinde
Ondan sonra hazırız, başvurabiliriz Golden Visa için.
kesinlikle, yani bu yeni hobim değil.
Evet. <laughs>
<laughs> Fakat sistemde bir pencere var.
Selamlar. Bugün hafta sonu için Atina'dayız ve hatta şu an muhteşem manzaralı bir terastayız. Akropolis'e bayıldık. Hemen arkamızda kendisini görebiliyorsunuz ve tam o saatler, işte altın saatlerde çok tatlı iki arkadaşım var yanımda. Onlardan biri Yiğit Can Ermer, diğeri Ioanna Basia. Yiğit Can daha önce 7 yıl önce buraya taşınan bir arkadaşım ve eşi Yanna'yla tanışıp burada gayrimenkul danışmanlığı işleri yapıyorlar. Bu süreç beni çok heyecanlandırdı ve ben de böyle küçük bir tanıtım videosu çekelim istedim aslında. Başlayalım mı?
Tabii lütfen.
Ne yapıyorsunuz? <laughs> Buralarda nasıl oldu süreç?
<laughs> Gayet iyiyiz. Çok teşekkürler geldiğin için de. Biz burada partnerimle birlikte bütün bu Golden Visa sürecini uçtan uça A'dan Z noktasına kadar bütün yönetimini gerçekleştiriyoruz açıkçası. Ben gayrimenkul danışmanlığını yönetiyorum. Ioanna bütün hukuki sürece hakim. Aynı zamanda şu anda kadrajımızda olmayan noterimiz var. Kendisi bizim çocukluk arkadaşımız. O da noterlik sürecini yönetiyor.
Evet. Biraz bu süreci anlatalım mı? Golden Visa süreci nasıl ilerliyor? İşte gayrimenkul danışmanlığı tarafında, hukuki danışmanlık tarafında özellikle sen neler yapıyorsun Ioanna? Biraz o tarafla ilgili de bilgiler alabiliriz bence.
Tabii, tabii. Ya şöyle özetleyeyim. Ben dediğim gibi sürecin gayrimenkul kısmı ile ilgileniyorum. Buradaki Yunanistan'daki emlakçılarla ortaklaşa bir çalışma yapıp karşıdan gelen isteği doğru analiz edip onlara doğru mülkleri sunuyorum.
Arzla talebi birleştiriyorsun aslında.
Aynen öyle. Sonrasında da bu kişiler evlerini, mülklerini seçtikleri zaman da Ioanna Hanım devreye giriyor ve sürecin hukuki tarafını kendisi yönetiyor.
Evet.
Neler yapıyorsun mesela?
Neler yapıyoruz?
Nasıl destek veriyorsun?
Biz uygun mülkü bulduktan sonra önce tapu kadastro kontrolü yapıyoruz. Ev temiz olursa, uygun olursa bir Türkçe'de bir vekaletname hazırlıyoruz.
Hı hı.
Onunla burada Yunanistan'da vergi numarası alıyoruz. Sonra da noterimizle birlikte ve mühendisle birlikte kontratları hazırlıyoruz.
Hı hı.
Ona göre evi alıyoruz.
Evet.
Ondan sonra hazırız, başvurabiliriz Golden Visa için. Yani o kadar.
Evet.
<laughs>
Yani sizinle tanışan insanların zaten buradan mülk edinme konusunda heveslenmemesi mümkün değil gibi geliyor bana, şahane ve sen aslında hiç Türkiye'de yaşamadın. Ve Türkçeyi de orada öğrenmedin, burada öğrendin.
Yaşamadım. Yok.
Bir de işin böyle bir tarafı var ya, şahane konuşuyorsun.
<laughs> Burada öğrendim gerçekten.
Ben seninle ilk tanıştığımda da çok dikkatimi çekmişti. Hem gurur duydum hem de bir taraftan da düşündüm ya. Bu şekilde öğrenilebiliyorsa biz de o zaman Yunanca öğrenebiliriz oturup.
Olabilir ya, istiyorsun her şeyi yapabilirsin bence.
<laughs> Kesinlikle öyle. Tebrik ediyorum. Şahane bence.
Evet, çok teşekkür ederim.
Şimdi biraz daha konuşalım. Kuruluş hikayesini konuşalım mesela.
Hı hı.
Böyle işte başladığı yer, olayın fitilinin ateşlendiği nokta, romantik bir anınız falan var mı?
Evet.
Ya da nasıl çıktı bu fikir?
Yiğit ilk gün burada geldi, Yunanistan'a geldi. Hatırlıyorum buradaydık, Tesio'da yürüyorduk.
Hı hı. Hı hı.
Bana baktı, dedi ki ya Yana ben Yunanistan'da ölmek istiyorum.
Oo.
Ben
<laughs>
Evet, gerçekten.
hiç unutmayacağım bir sözü yani.
Yanla bizde bir şey vardır. Beni köyümün yağmurlarında yıkasınlar. <laughs> Bir şarkı sözü vardır.
Biliyorum ama o kadar çok yani şaşırdım.
<laughs> Ciddi bir kırılma yaşamış.
Evet gerçekten ciddi
Evet.
Hakikaten önemli bir aidiyet.
söyledi. Çok hissetti. Böyle bir baktı yani burada 3 saat miydi, 4 saat miydi? Ben sordum sadece nasıl hissediyorsun, seviyor musun falan filan. Ya burada olmak istiyorum derken çok şaşırdım. Ama bugüne kadar aynısını söylüyor. 7.20, 8.20 geçti.
Evet.
O zaman biraz süreci açıklayabilir misin bize? Yani mesela Golden Visa ile ilgili hani daha böyle business konuşalım.
Evet, okey, tamam.
<laughs> Golden Visa süreci nasıl ilerliyor?
Hı hı.
Evet, minimum 250 bin euroluk bir yatırım yapılması lazım diyorsun ama onun alt detaylarında neler var?
Evet. Hı hı. Açıkçası bunun alt detayları deyince, evet.
Geldim, hadi gayrimenkul alacağım. <laughs> Golden Visa'ya başvurmak istiyorum.
Burada şunu söylemek istiyorum. Yepyeni bir regülasyonla birlikteyiz. Şimdi bundan 2 ay öncesine kadar başka bir durum söz konusuydu. Şimdi başka bir durum söz konusu.
Yasal süreçlerle ilgili.
Yasal süreçler ve dediğim gibi yeni regülasyon. Onu şu şekilde açıklayacağım. Daha önce örnek veriyorum Pire bölgesinden, yani Atina'nın liman kentinden 250 bin euro yatırımla siz mülkünüzü alıp Golden Visa alabiliyordunuz.
Hı hı.
Şimdi yeni regülasyonda bütün Atika bölgesi, Atina Pire fark etmeksizin 800 bin euroya çıkartıldı.
Hı.
Fakat sistemde bir pencere var. Diyor ki devlet, <laughs> eğer ki bir dükkan, yani bu bir mağaza olabilir, bir ofis olabilir, yani commercial bir place'i eğer ki eve çevirebilirseniz, burada da mühendislik raporu çok önemli.
Hı hı.
Bu mühendislik raporuyla eve çevirebilirsiniz. 250 bin euro üzerinden Golden Visa'nızı alabilirsiniz.
Yine alabiliyor. Peki senin tespitlerin var mı böyle çevrilebilecek yerlerle?
Tabii şu anda bütün odağımız bunun üzerinde. Burada da aslında sistemdeki en güzel pencere diyebileceğim yer artık işte Pire 250, Atina 500, Atina 800 değil, bütün Atika ya da bütün Yunanistan, evet bütün Yunanistan'dan siz eğer ki bir dükkan bulabilirsiniz, bir ofis bulabilirsiniz ve bu ofis eve çevrilebiliyorsa Mükemmel.
Hı hı. Tüm Yunanistan
250 bin Euro'dan Golden Visa'nızı alabiliyorsunuz.
Yine eski maliyetlere dönüyor aslında.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Pencere dediğin kısım bu.
Evet.
Güzel. Peki, şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Yaptığın çok tatlı bir espri var.
Hı hı.
Neredesin Yiğit?
<laughs> En sevdiğim yerdeyim, noterdeyim. <laughs> Ya burada da şöyle dediğim gibi noter bizim çocukluk arkadaşımız. Yani çok fazla anımız var. O noter olduğu zaman biz Ioanna ile çok mutlu olduk ve dedik ki yani ekibimiz resmen tamamlanıyor. Böyle mucize gibi yani istesen.
Evet.
Ha, bu arada da noterimiz de Türkçe konuşuyor.
Ya şahane.
Yani <laughs> aynen öyle.
<laughs>
Şimdi ben neden en sevdiğim yerdeyim? Aslında benim noterde hiçbir işim yok. Tamamen avukatımız ve noterimizin orada olması lazım. Ama benim dediğim gibi bir mükemmelliyetçilik takıntım var.
Evet.
Ben bütün süreçte yanında olmam, gözlemlemem ve benimle işte misafirim olmuş, benimle çalışmış kişilere ya da müşterilerime yani orada o anda olup her şeyin yolunda gittiğini göstermem lazım.
Kontrol etmen gerekiyor.
O yüzden aynen öyle.
İçinin rahat olması gerekiyor.
O yüzden en sevdiğim yerdeyim, noterdeyim diyorum.
Bu anlamda hani satış, kiralama, yatırım danışmanlığı, hukuki danışmanlık, sürece dair desteğiniz her alanda var aslında. Yalnız bırakmıyorsunuz benim gördüğüm kadarıyla kimseyi.
Evet, ya orada da şu şekilde şimdi bir süreci A noktasından alıp Z noktasına kadar götürüyoruz. Bu nedir? Ben gayrimenkul danışmanlığını verdim. Yanına hukuki süreci verdim. Evimizi aldık. Okey. Şimdi ne olacak? Bu evi nasıl değerlendireceğiz? Burada en önemli konu biz hiçbir müşterimiz de diyemiyorum artık misafirimizi diyelim. Bu konuda yalnız bırakmıyoruz. 31 Ağustos öncesine kadar alınmış bütün evleri, Golden Visa sürecindeki bütün evleri Airbnb'ye çevirerek en yüksek kazançları elde ettik.
Hı hı.
Şimdi de satın alınan bütün evlerin kiralama süreçlerini yöneteceğiz. Yani ben evi sattım, burada ayrılıyorum gibi bir şey söz konusu değil.
Değil.
Aynen, o yüzden ben uçtan ucaya dikkat çekiyorum.
Yani aslında edindirdiğiniz mülklerle ilgili sonrasında o mülkü edinen kişiye onu nasıl değerlendirebileceğine dair de bir hizmet veriyorsunuz ki bu şahane.
Hı hı.
Yani gayrimenkul danışmanlığı bir kenara, yani bunu burada herkes yapabilir.
Hı hı. Hı hı.
Aslında yönetilmesi gereken başka önemli bir süreç de var. Benim de merak edip geldiğim nokta mesela Golden Visa süreci. Yatırımlarla ilgili de bunu takip etmeye başladım. Ben de mesleğim gereği biliyorsunuz ekonomi tarafıyla ilgilendiğim için yani gayrimenkul yatırımlarında özellikle çok fazla tercih edilir oldu yurt dışı yatırımları.
Evet. <laughs> Evet. Artık Türkiye'deki satın alacağınız mülklerin değerleri 10 milyon, 12 milyon TL'lere kadar vardı.
Evet.
Ve siz hani örnek veriyorum yani Kartal'dan, Bostancı'dan alacağınız bir evle şu anda Atina'nın merkezinde bir mülk satın alabilir noktasına geldiniz.
Evet.
Minimum 250 bin euro yatırım yaparak şu anda siz, eşiniz, 21 yaşına kadar çocuklarınız, anne ve babanız bu Golden Visa sürecinden yararlanabiliyorlar.
Burada da Atina şu anda gerçekten Avrupa'da ciddi bir trend oldu.
Ben mesela sıklıkla şunu duydum. Daha önce yaptığım sohbetlerde de, programlarda da hep.
Hı hı.
Müstakile dönüş başladı. İşte biraz daha doğaya yakın, doğa içindeki konutlar ön plana çıktı.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
İnsanlar biraz daha kendi keyiflerine yakın şeyleri yapabilecekleri alanları yaşam alanı olarak tercih etmeye başladılar gibi gibi. Yani eskiden mesela residence'lar çok revaçtaydı.
Hı hı.
İnsanlara böyle kutu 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 küçücük betonarme dairelerde çok da aslında konforlu bir şekilde yaşıyorlardı.
Evet. Hı hı.
Ben hiçbir zaman tercih etmedim. Ayrı konu, benim doğama çok aykırı ama şu anda mesela Türkiye'de farklı bir şey var, yaklaşım var bu konuya.
<laughs> Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Burada nasıl?
Burada şöyle adalar bunun için bir cennet.
Biçilmiş kaftan.
Aynen öyle. Yani biz şimdi her hafta sonumuzu farklı bir adada değerlendiriyoruz. Burada da şöyle hani yaz bitmiyor. Şu anda biz 12 Ekim'deyiz. 30 derece ile evet yani <laughs> yanıyoruz yani.
Evet. Yanıyoruz. <laughs>
Adalar da aynı şekilde. Yani yaklaşık 150 tane adadan bahsediyoruz. Yani bu bütün ömrün yetmez. Ve burada da bu adalarda çok güzel arsaların olduğu ya da çok güzel evlerin olduğu bölgeler var. Bunlarla da bizzat ilgileniyoruz.
Hı hı. Sen off-road jipinle keşif de yapıyorsun oralarda.
Açıkçası evet, kesinlikle. Yani bu yeni hobim değil. <laughs>
Evet. <laughs>
Yani o anlamda da dediğim gibi eğer ki bizim müşterilerimiz bize taleplerini o doğrultuda iletirlerse biz onlara en doğru mülkü, en doğru adayı onlar için seçiyoruz. Burada da Akropolis'in yakınında olduğumuz her yer çok çok değerli. Yılda %14 gibi çok ciddi bir büyüme söz konusu.
Ama bu civarda çok fazla konut yok galiba. Yani Akropolis'in alt tarafları vesaire özellikle hani biraz daha bulunduğumuz noktaya doğru indikçe konutlaşma başlıyor.
Tabii evet. Aynen Akropolis'in etekleri ve işte çevresi diyelim. Onu da şu şekilde söylüyorum. Atina'daki en uzak mesafe 20 dakika. Yani aslında her yer Akropolis'e yakın.
Evet, yarım saat, 20 dakika. Evet.
Yeter ki doğru lokasyonlarda bulunalım yani. Bu yeterli.
Güneş batıyor.
Evet.
Manzaramız muhteşem.
<laughs> Aynen.
Kaçırmak istemiyorum. Nereye gidiyoruz?
Şimdi seni harika bir rooftop'a götüreceğiz.
Oh.
Aynen. Orada güzel bir yemek yiyip artık sonrasında gece bizi nereye götürüyorsa diyeyim.
Bakalım. Hadi gidelim o zaman.
<laughs> Aynen hadi.